Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hocanız. Güzel bir soruyla beraberiz. Arkadaşlar buradaki soruda şunu soruyor. LN arasındaki mesafe kaç santimetredir? En az ya da en çok fark etmez. Burada da şöyle düşünün. M noktasında okul, L'de ev gibi bir problem türetecek bir soru kalıbı. Tamam. Şimdi şöyle yaparsınız. LN arasındaki mesafeyi soruyorsa şurası değil mi? Doğru mudur? Peki bu mesafeyi oluşturduğumda iki tane üçgenin kesişim noktasında değil mi bu? Peki ben şuraya bir tane x dersem. X'i bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Bir yukarıdaki üçgene göre yaparsam. Yukarıdaki üçgene göre. X nedir? Üçgen eşitsizliğine göre toplamları ne? 70. Farkları ne? 10. 70 ile 10'un arasında. Peki şu aşağıdaki kalıba göre düşünürsem x'i. Üçgen kalıbına göre. X toplamları ne? 80. Farkları ne? 20. Yani x arkadaşlar 20'den büyük 80'den küçük olacak. Şuraya göre x 10'dan büyük 70'ten küçük olacak. Eğer bu şekilde iki tane üçgeni birleştirerek oluşturacağınızda şuna dikkat edersiniz. X hem 70'ten küçük hem 80'den küçük olmasını istiyorsa x'in kesinlikle 70'ten küçük bir sayı olması lazım. X hem 10'dan büyük hem de 20'den büyükse x'in kesinlikle 20'den büyük bir sayı olması gerekiyor. Yani ne yaptım arkadaşlar? İki tane bilgiyi birleştirdim. Peki bu durumda x'in 20'den büyük olmasını istiyorsa x'in alabileceği en küçük değer 21 olur. X'in alabileceği en büyük değer de arkadaşlar 70'ten bir küçük olan 69 olur. Eğer sorduğu soruya göre soruyu düşünmek istiyorsanız en uzun ya da en kısa da bu tarz bir yorumu yapmanız sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.